Em yahsudûnen nâs. <clears throat> Haset mi ediyorlar? Alâ mâ âtâhumullahu min fadli. Allah Celle Celaluhu kullarına lütfuyla vermiş. Yani Allah kullarına iman vermiş, İslam vermiş, peygamberlik vermiş. E onlar ise haset ediyorlar. Dünya kafirleri Müslümanlara bu kadar eziyet, işkence etmeleri hasetlerinden kaynaklanıyor. Kur'an-ı Kerim açıkça bunu bildiriyor. Yani cimrilik etmeleri, Müslümanları zem etmeleri, haset etmeleri Müslümanların cennet yolunda olduğunu bilmelerinden, haseden min indi enfusihim, Bakara suresinde ayette, onlar içlerindeki hasetlerinden size bu kötülüğü yapıyorlar. Em yahsudûnen nâse alâ mâ atâhumullahu min fadli. Allah peygamberlere vermiş olduğu lütuflarından haset mi ediyorlar? Fakat ateyna ale İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'a el kitap vel hikme. Biz kitap verdik, hükümler verdik ve ateynâhum mülken azîmâ. Ve pek büyük bir mülk verdik. Efendim yani İbrahim Aleyhisselam, oğlu İsmail Aleyhisselam'dan Resulullah Efendimiz, İshak Aleyhisselam'dan işte Musa Aleyhisselam, e, Zekeriya Aleyhisselam, bütün peygamberler ve onların zürriyetinden gelenler de Süleyman Aleyhisselam gibi vesaire dünyada büyük nimetlere sahip oldular. Şimdi e, bu konuyla alakalı sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu em yahsudûnen nâs alâ mâ âtâhumullahu min fadli. Allah lütfuyla vermiş olduğu o faziletten, üstünlükten, peygamberlikten vesaire onları mı kıskanıyorlar? Onları mı haset ediyorlar? Şimdi haset insanda oluşan kötü bir özelliktir. Ee, şeytana yedi tane taş atılır. O yedi tane taşın özelliklerinden bazıları da e, insanda kibir vardır, haset vardır, kin vardır, e, hubbucah, hubbuş mal, yani şan sevgisi vardır, şöhret. E, bir de mal sevgisi vardır, riyaset, baş olma. E, tamam baş olabilirsin Ebu Bekir Sıddık gibi adaletle davranırsan bir sıkıntı yok. Ama baş olayım derken etrafını yok etmeye kalkışırsan, e, zulmedersen, adaletsiz davranıp orada kalırsan, Mevlana Hazretleri'nin ifadesiyle yukarı çıkarken dalları kırarsan, aşağı inerken basacak dal bulamazsın. Kalırsın orada sipsivri ortada. Onun için kötü özelliklerden arınmak gerekiyor, cehennemden azat edilmek. Bu hususta Resulullah Efendimiz an Ebi Hureyre kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fezinel ayn en nazar. Gözün zinası bakmaktır. Ve zinel lisan el mantık. Dilin zinası da konuşmaktır. Adam konuşuyor, o kötü fiilleri, efendim e, zina işlerini konuşuyor. E, şimdi mesela e, iletişimler kuruldu bir sürü, telefonlar, internetler, şunlarla bunlarla insanlar E, sanal alem dedikleri birbirleriyle konuşuyorlar. E, şey bunlar da en tepeye yazıyoruz içki. İçkiye götüren servisi taşıması, yani harama e, götüren ne kadar altyapı varsa hepsi haramdır. En üstte yazıyoruz zina. Zinaya götürecek ne kadar etkenler varsa <clears throat> hepsi haram oluyor. İşte gözün zinası bakmaktır. E, dilin zinası konuşmaktır. La yeçtemiu fi cevfi abdil ima el imanu vel hased. Bu da Buhari hadisi yukarıda okuduğumuz. Bu da mühim bir hadis. La yeçtemiu fi cevfi abdin. Bir Müslümanın kalbinde el iman, iman vel haset, haset bir arada olmaz. Başka rivayetlerde bir Müslümanın kalbinde hem iman hem kin bir arada olmaz. Bir Müslümanın kalbinde hem iman hem de cimrilik bir arada olmaz. Bunlar birbirini kovarlar. Feminhum, e, o Yahudilerden, ehli kitaptan bahsediyor. Men amene bihi, o Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman eden ve minhum men sadda anhu. Yine onlardan öylesi var ki sadda anhu, o peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah Efendimiz'den yüz çevirir. Ve kefa bi cehenneme sa'ira. Mevla buyuruyor ki cehennem, sa'ir cehennemi demek son derece tutuşmuş alevli bir ateş. O kafirlere yeter. Onlar anlarlar ne olduklarını.